Ee, yani Türkiye'de e, üniversiteler açılırken herhangi bir fizibilite çalışması şu bu yapılmıyor. Artık ne yazık ki yapılmıyor. Biraz da gelişine vuruyorlar. Öğrenciler de, öğrenci aileleri de bir şekilde kar ve zararlarını hesaplıyorlar. Biraz daha homo economicus gibi davranıyorlar. Ya ben çocuğumu X şehrinin işletme bölümüne, neyse bölüm ismi de vermeyelim, X şehrinin Y bölümüne gönderdiğim zaman ve ben buna bu kadar bir para harcayacağım. Döndüğü zaman, tamam bu benim evladım ama bu kadar parayı buna bağlayacağım ama bir bakkal dükkanı açsam hangisi daha iyinin hesabını yapıyor. E sen iki yüz küsur üniversite açıyorsun. Üniversite açarken onların bir üniversite olmasını falan filan değil. Nasıl olsa gelir bu salaklar diye düşünerek açıyorsun. E nasıl olsa artık nasıl olsa gelmeme noktasına geliyoruz. Diyor ki yani X şehrinde okuyacağıma hiç okumam daha iyi. Hiç okumam daha iyi diyor. Ve bazı bölümler boş kalıyor. E sen o bazı bölümleri de zaten sırf üniversite açılsın olmuş olsun diye açıyorsun. Hiçbir fizibilite çalışman yok ki. E, Türkiye'deki İktisadi İdari Bilimler Fakültesi sayısı bölü Türkiye'nin müfettiş ihtiyacı, kaymakam ihtiyacı, idare hakim ihtiyacı bizim bölümlerden mezun olanların yaptığı işler hesap edilse buradaki İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin yarısının kapanması lazım. Hadi üçte birinin kapanması lazım. Hiçbir fizibilite çalışması yok. Açıyor. Eğitim fakültesi açıyor. Yani ihtiyacın olan e, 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 öğretmen sayısı böyle açık olan efendim e, eğitim fakültesi ve oradan mezun olanlar arasında birebir değilse bile bir mütekabiliyet e, tahayyül etmek zorundasın. Ya şöyle kuramazsın. Yani benim senede iki yüz otuz tane Türkçe öğretmenine ihtiyacım var. O zaman bu sene iki yüz otuz iki tane öğretmen alacağım gibi değil. Ama ya en azından bir mütekabiliyet, eğitim fakültesine aldığın adamla senin e, Türkçe öğretmenine gelecek üç yıl, beş yıl, on yıl, on beş yıl içerisinde, değil mi? İşte devlet planlaması böyle bir şey. E, ihtiyacın nedir? Birebir bunu bile bilemeyebilirsin. iki bin yirmi beşte işte iki bin yedi yüz on altı tane, işte iki bin yirmi altıda dört bin iki yüz otuz beş tane diyemeyebilirsin ama yaklaşık olarak bir tahayyülün de mi yok senin? Olmak zorunda. Planlama yapıyorsun sen. E bizde bu da yok. Açılsın. Önemli olan açılsın. Öğrenci gelsin. Orada işte tost yesin, çay içsin, sinemaya gitsin. Öğretmen gelsin, hoca gelsin. O da orada işte araba alsın. Ya da arabası varsa onu orada tamir ettirsin o ilde. Böylece ticaret canlansın derdindesin sen. Yani siyasi iktidar olarak onun derdindesin. E öyle olduğu zaman da bunlar birbirini tutmuyor. E, birbirini tutmuyor. E, iktisadi adam niye gelsin şimdi? İktisat okuyacak. İktisat okumayacağını kendisi de biliyor. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir sınav kazanamayacak. E o zaman gelmeyeyim demeye başladı. Ve kontenjanlar boş kalmaya başladı. Sadece o da değil. Yani birçok bölümde şeyler boş kalmaya başladı.
Hoş kaldı. Sonra işte dediğiniz gibi gidiyor işte hocam. Üniversiteden işte ayrılıyor sonra.